Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün görüntüsüyle de harika gözüken çok hafif bir tatlı yapacağız. Malzemelerimiz bir paket çilekli puding. Paketin arka kısmında yazan ölçülere göre hazırladım. Sadece yarım su bardağı eksik koydum ben. Evet, bunu pişiriyoruz. Soğumasını beklemeden ıslattığımız kalıbımıza bunu dökeceğiz. Bu herhangi bir kek kalıbımızda olabilir. Her tarafını ıslattığımız kek kalıbımıza pudingimizi döküyoruz. Ve dolaba kaldırıyoruz. İyice soğuması gerekiyor. Üstüne dökeceğimiz muhallebi için ise 1 litre süt, 1 çay bardağı toz şeker, yarım çay bardağı irmik, 3 yemek kaşığı dolusu nişasta. Malzemelerimizi koyduktan sonra iyice özleşene kadar karıştıracağız. Daha sonrasında ocağımıza alıp koyulaşana kadar pişireceğiz. Bir paket vanilya, bir tatlı kaşığı tereyağı ise ocaktan alındıktan sonra sıcağı ile birlikte karıştırılacak. Evet, ocaktan aldım ve bu aşamada tereyağı ve vanilyayı ekleyeceğiz. Muhallebiyi iyice soğuttuktan sonra diğer soğumuş pudingin üzerine her tarafına eşit şekilde döküyoruz bu şekilde. Soğuması ve dinlenmesi için tekrar dolaba kaldırıyoruz. 4-5 saat dinlenmesi daha iyi olur. Benim acelem olduğu için o kadar fazla bekleyemedim. O yüzden de kalıbımdan hemen düşmedi. Biraz beklemek zorunda kaldım. Burada düşmedi, panik oldum. Daha sonrasında hallettim. Görüntüsü bu şekilde. Çok tatlı gözükmüyor mu? Ben çok beğendim. Tadı gerçekten çok hafif. Biraz daha dinlenseydi daha iyi olacağını düşünüyorum. Çünkü hala kıvamı tam oturmamıştı. Kestikten sonra da bu şekilde gözüküyor. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.